Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane, çok güzel bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle açık yeşil bir ipini seçtim. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim buna göre 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 tane de yine ilmek. Şimdi ben biraz modelim için ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben hemen hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar biraz ilmek yaptım. Birkaç sırada lastik ördüm. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane ters, 3 tane düz. 2 tane ters, 3 tane düz. Son 2 ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünde 2 ters 3 düz, 2 ters 3 düz olarak tüm ilmeklerimi ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimin düz olan 2 ilmeğimi düz örüyorum. Ters olan 3 ilmeğimi ters örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimi 2 tane düz, 3 tane ters olarak sıra boyunca ördüm. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 ters, 3 düz olarak modelimin 3. sıra ön yüzündeki ilmeklerimi örüyorum. 2 ters ördüm. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum.
Son kalan 2 tane ara ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünde 2 ters 3 düz olarak ilmeklerimi ördüm. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine 2 tane düz, 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz, 3 tane ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünde bu şekilde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Şekil vereceğim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki 2 tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi önümde 3 tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimin bir kat altından değil, 2, 3, 4. kat altından batıyorum. Şöyle uzunca bir ilmek çekiyorum. Arada 2 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar battığım yere batıp bir uzunca ilmek yine alıyorum. Ve kalan düz ilmeğimi düz örüyorum. Arada 2 tane ters örüyorum. Yine önümde 3 tane düz ilmeğim var. Ortadaki ilmeğin bir kat altından 2, 3, 4. kat altından batıyorum ve uzunca bir ilmek çekiyorum. 2 tane düz örüyorum. Aynı yere batıp uzunca bir ilmek daha çekiyorum ve kalan düz ilmeğimi düz ördüm. Arada 2 tane ters örüyorum. Tekrar 3 tane düz ilmeğime geldim. 4 kat altından sayıp batıyorum ve uzunca bir ilmek çekiyorum. 2 tane düz örüyorum ve battığım yere tekrar batıp bir uzun ilmek daha çekiyorum. Kalan bir düz ilmeğimi düz örüyorum ve 2 tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünde ilmeklerimi bu şekilde ördüm. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada videoyu durdurun. Anladığınız ilmekleri örün. Sonra tekrar dinleyin. Anladığınız ilmeklere kadar orada durdurun, yine onu örün. Bu şekilde modeli kesinlikle yapacaksınız ve modeli iki kez kurduğunuzda ezberinizde olacak arkadaşlar. Sonrasını hızlıca örmeye devam edeceksiniz. Modelimin 6. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada önümde 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ilmeğim ters, onu ters ördüm. Önde çektiğim uzun bir ilmeğim vardı. Onu örmeden sağ şişime aldım. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm.
Önden çektiğim uzun ilmeğimi yine sağ şişime aldım, örmedim. İpi karşıya alıp ara ilmeğim 2 tane düz, onları ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. Uzunca çektiğim ilmeği yine ipim kendimden taraftayken sağ şişime örmeden geçirdim. Aradaki 2 tane ters ilmeği ters ördüm. Yine örmeden ön tarafta uzunca aldığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi karşıya alıp 2 tane ara ilmeğimi düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım, bir ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği uzattığım ön tarafta onu yine örmeden sağ şişime aldım. Arada 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm. Yine önden uzunca çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi karşı tarafa geçirdim. 2 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 7. sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi önümde burada arttırdığım ilmeklerle düz ilmeklerim var. Bu uzunca çektiğim ilmeği şöyle düzgün dursun diye düzeltiyorum. Sizinki düzgünse düzeltmenize gerek yok. Bu çektiğim ilmekle yanındaki düz ilmeğe birlikte şöyle batıyorum. Onların ikisini bir ilmek olarak aldım. Ortadaki düz ilmeğimi düz ördüm. Yine burada çektiğim ilmeğim ve bir düz ilmeğim var. Çektiğim ilmeğimin yönünü düzelttim ve düz ilmeğimle birlikte ikisine batıp bir düz ilmek alıp bu 3 ilmeğimi yine 3 ilmek yaptım. Arada 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm. Yine arttırdım ve düz ilmeklerime geldim. Bu uzunca çektiğim ilmeğimi düzelttim. Onunla yanındaki düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Ortadaki ilmeğimi bir tane düz ördüm ve çektiğim bu uzun ilmeği yine düzelttim düzgün dursun diye yanındaki düz ilmekle birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım ve bunları da yine 3 tane ilmek yaptım. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar yine çektiğim ilmekler ve düz ilmeklerime geldim. Bu uzunca çektiğim ilmeğimi yine düzelttim. Yanındaki düz ilmekle birlikte onlara batıp bir düz ilmek çıkardım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm ve bu uzunca ilmeğimi şöyle yine düzelttim ve ikisine birlikte batıp şöyle yine bir ilmek aldım. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 7. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine 2 düz, 3 ters olarak sıra boyunca öreceğim.
2 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 8. sıra arka yüzünü tamamladım. Şimdi 9. sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi buradaki 3 tane ilmeğimi yine şekillendireceğim. 3 ilmeğimi birlikte batıp şöyle biraz bollaştırıyorum. Sağ şişime aldım. Sağdaki 2 tane ilmeği alıp 3. ilmeği bu iki ilmeğin içinden geçirdim. Yani topladım. Bir ilmeğimi geriye sol şişime aldım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Bu bir ilmeğimi düz ördüm. Bir tane daha arttırıp bunu yine 3 tane ilmek yaptım. İpi kendimden tarafa alarak aradaki 2 ilmeği ters ördüm. Tekrar 3 tane düz ilmeğime geldim. Üçüne birlikte battım. Biraz şöyle çekerek bollaştırdım. Sağ şişime aldım. Sağdaki 2 ilmeğe battım ve öndeki bir ilmeğimi bu ikisinin içinden çıkardım ve onu sol şişime geri aldım. Bir ilmek şişimin başına artırdım. Aldığım ilmeği bir tane düz ördüm. Bir ilmek artırarak yine 3 tane ilmeğimi elde ettim. Arada 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Üçüne birlikte batıp şöyle biraz çektim. 2 tane sağdaki ilmeği alıp üçüncü ilmeğin boynundan aşırdım. Onu sol şişime geriye aldım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Bu ilmeği bir tane düz ördüm ve bir tane daha artırarak 3 ilmeğimi yaptım. Arada 2 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. 9. sıra ön yüzü de bu şekilde tamamladım. 10. sıra ve arka yüze geldim. Son sıradayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada 2 tane düz, 3 tane ters yapıyorum. Bu artırdığım ilmek, ortadaki tek ilmek ve artırdığım ilmek 3 tane ters oldu. 2 tane düz, 3 tane ters olarak 10. sıramı arka yüzde tamamlıyorum. Bu sırayla birlikte modeli bir kez kurdum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar izleyin ve orada durdurun. Modeli o şekilde örün. Modeli iki kez kurduğunuzda arkadaşlar ezberinize düşüyor. Şimdi modelim bu şekilde.
İkinci modeli kurmayacağım. Çok uzun oluyor arkadaşlar video. O yüzden arkadaşlarım sıkılıyor. İzleyenler sıkılmasın diye modeli ikinci kez kurmayacağım. Ama siz bu sıraya geldiğinizde ilk başta ne yaptıysam videoyu geriye alarak o şekilde izleyin. Modelimin daha büyük bir parçada da görünüşü bu şekilde. Modelim ilerledikçe böyle görünüyor arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı, çok şık bir model. Ben bu modeli örerken çok beğenerek ördüm. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok tatlı duruyor, çok gösterişli duruyor. Eliniz zaten ikinci modelde alışmaya başlıyor. Sonrasında hızlıca örüyorsunuz. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bluzlar örebilirsiniz, bereler örebilirsiniz. Bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Kendinize süeter, hırka, kazak, yelek örecekseniz ön kısmında kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor arkadaşlar. Sadece kazaklarınızın ve hırkalarınızın kollarında da kullanabilirsiniz. Cep yapabilirsiniz. Çok güzel, çok şık bir model. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Önden de böyle görünüyor. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.